Çünkü zaten avukatlık kanunu bize üyelerimizin haklarını savunma görevi de veriyor. Yani her şeyden önce. Onun dışında da yani açıklamamızda da belirttik. Anayasanın sekseninci maddesi yani seçilen milletvekillerinin bir bölgenin değil tüm Türkiye'nin milletvekili olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burada yani halk iradesine yönelik de bir tehdit söz konusu. Bu nedenle biz bu tehdide karşı İçişleri Bakanlığı göreve çağırdık. Çünkü İçişleri Bakanlığı'nın siyasi partilerin Türkiye'de özgürce faaliyet yürütmesinin zeminini oluşturması lazım. Böyle bir yasal görevi var İçişleri Bakanlığı'nın ve bu görevi kendilerine hatırlattık ve meslektaşımıza yönelik, Batman Milletvekili'ne yönelik bu tehdite ilişkin de gerekli adli ve idari soruşturmanın başlatılması gerektiğine ilişkin açıklamada bulunduk. Çünkü böyle bir adli ve idari soruşturma başlatılmazsa yani Türkiye'de şu an milletvekilleri yasama faaliyeti yürütürken açık hedef haline gelebilecektir. Yani e, toplumun yani toplumda işte e, H D P milletvekillerine yönelik tehdit ve hakaretlerin cezasız kaldığı gibi bir intiba oluşması e, yani e, Türkiye'deki siyasal partilerin işte H D P veya e, diğer siyasal partilerin faaliyetlerini özgürce yürütmesinin önüne geçecektir. E, bu da tehlikeli bir e, aşamadır. Bununla ilgili biz İçişleri Bakanlığı'nın gerekli önlemleri alması gerektiğini ifade ettik. Bu açıklamamız da yani baromuzun Avukatlık Kanunu yetmiş altıncı maddesi kapsamında hukukun üstünlüğü ve insan haklarını korumak görevi kapsamında yaptığı bir açıklamadır. Açıklamamızda zaten yasal olmayan bir durum yok. Akit'in de tahammülsüzlüğü burada. Yani çünkü Akit'e göre bir H D P milletvekilini demek ki savunmak yani kabul edilemez bir durum. Oysa bizim için Türkiye'de siyasal partilerin işte H D P'nin e, faaliyetlerini özgürce yürütememesi kabul edilemez bir durum. E, yani bakış açımız farklı olduğu için Akit'in saldırısını da çok e, şaşırtıcı bulmuyoruz doğrusu. Tabii kırk iki baro öncelikle e, iki gün önce bir açıklama yaparak Batman Barosu'nun yanında durduğunu ifade etti. Bunun e, bu baroların içinde gerçekten hani bizimle e, yani çok farklı yerde duran barolar da var ama burada meslek e, meslek ve meslek kuruluşu söz konusu olduğundan e, barolarımız istisnasız imza attı. E, bu da bizim açımızdan sevindirici bir durumdu. Bu açıklama, destek ve danışma açıklamalarını biz e, değerli buluyoruz. E, yani değer, e, bu destek ve danışma açıklamalarını yapan e, kurum ve kuruluşlara da ben e, sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum tekrar. Yani Batman Barosu e, biz göreve geldiğimizde e, Hem hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını savunacağımızın sözünü vermiştik. Hem de mesleğimize ve meslektaşımıza yönelen e, saldırıları e, göğüsleyeceğimizin, bu saldırılara karşı mücadele edeceğimizin sözünü vermiştik. E, biz son bir yılda da bu hususta bu iki sözümüzü yerine getirmeye çalıştık. E, bundan sonra da e, hukukun üstünlüğü ve insan hakları için e, çalışmaya devam edeceğiz ve e, mesleğimize ve meslektaşlarımıza yönelik hak ihlallerinde de bu hak ihlallerini önlemek veya ihlalleri gerçekleştiren kişilerin yargı önünde ceza almasını sağlamak için e, gerekli girişimlerde bulunmaya devam edeceğiz. Yani barolar, avukatlar, e, itiraz eden kurum ve kuruluşlar, dolayısıyla hani iktidarlar yani itiraz edilmesinden hoşlanmazlar. Dolayısıyla yani meslek olarak avukatlığın çok da sevimli bulunmadığını ifade etmem gerekiyor. Ancak biz yani gerek avukatlar olarak gerek barolar olarak biz kendimizi sevimli hale getirmek gibi bir derdimiz yok veya kendimizi işte kamu kurumlarına, kamu makamlarına, devlete hoş göstermek gibi bir amacımız da yok. Yani bizim mesleğin doğasından kaynaklanan, avukatlık kanunundan kaynaklanan hak ve yetkilerimizi kullanıyoruz. Bununla ilgili de bu hak ve yetkileri kullanmaya devam edeceğiz.